Evet, makine çıktıysa günaydın, günaydın, günaydın diyerek ne yapıyoruz? Hemen bir bardak yulaf alıyoruz. Sabah rutinimiz. Ne yapalım? Yulafı bir un haline getirelim. 4 tane yumurta ve biraz peynir. Bu peynirden kullandım. Biraz da normal beyaz peynir koyacağım. Siz beyaz peynir koymayabilirsiniz. Şu küçük parçayı koydum. Yani şu parçayı çıkardım şu an bunun içinden. Madem bu kadar peynir koyacaksınız da neden bu kadar büyük bir kap yapıyorsunuz? Yani şurada şu an peynirler. Hı? Evet. Neden yani? Peynirler şuradaysa bu kap neden? Değişik. İlginç. <laughs> Karıştıracağım bunu. Bir bardak da süt koyacağım. Bir su bardağı da süt koyacağım. Geldim. Biraz yağ böyle koydum. Tamam. Tavamız hazır olduğuna göre tuz attım biraz da. Ve iyice peynirleri de ezdim. Şimdi yağım ısınsın, dökeceğim. Kapağını kapatalım. Hadi bakalım. Kendi kendine yavaşça kısık ateşte pişsin. Biraz da maydanoz üzerine. Tabii şöyle tavayı şöyle oynatınca sağa sola biraz şey yapıyor. Kapağını geri kapatacağım. Pişmeye devam. Biraz daha çöreotu üzerine. Evet, daha da güzel olacak. Evet, pişti ve son durum. Hadi bakalım kahvaltıya. Evet, Tarçın Bey beklemede. <laughs> Tarçın Bey beklemede. Sessiz. Sessiz. <laughs> Yulaflı omlet için. Gördün mü?
<laughs> Aferin oğluma. Healthy takılıyor, sağlıklı takılıyor benim oğlum. Gördün mü babası? Bak şimdi. Gördüm. Sessiz. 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 <laughs> Heyecan yapıyor, çok seviyor. <laughs> Evet, kahvaltımızı yaptık ve geldim. Neye geldim? Bisküvili pasta yapacağım. Evet, bir bisküvili pasta yapayım dedim şöyle tatlı niyetine. Hızlıca. En kolay bu. Ozi'ye dedim yukarıdan bisküvitleri indir. <laughs> Yukarı tarafa dizmiştik çünkü onları. Ozi indirdi hemen. Hemen şunu yapıvereyim. 2 dakikada biliyorsunuz zaten 2 tane puding. Hemen 1 litre süt. Ne olacak? 2-3 pakette bisküvi. Her zaman söylüyorum Avustralya Melbourne'den diyorum. Çünkü Almanya'da mısın abla? Ondan sonra İngiltere'de misin abla? Belçika'da mısın abla diye bir sürü böyle yorumlar falan geliyor. Yok, biz Avustralya Melbourne'deyiz. Onu da söyleyelim. Hani Türkiye için şey diyorlar ya, dünyanın öbür ucundaki Avustralya mı? Evet, dünyanın öbür ucundaki Avustralya'dayız. Ne yaptık?
Hadi ya.
Kangurular diyarı, evet. Yollarda kanguru görüyor musunuz sorusu çok geliyor.
Arka,
Yarışıyoruz biz arada sırada kangurularla hatta.
arka bahçemize bile zıplamışlığı var yani.
Evet. Arka bahçede ben böyle burun buruna gelmiştim. O günü hiç unutmuyorum. Eşan aç kapıyı <laughs> dedim. Ama abi kaçıyorum. Ama neden biliyor musunuz? Çünkü sosyal medyanın etkisi çok böyle şeylerde. Halbuki o kanguru sana ne yapacak değil mi? Sen ona bir şey yapmadığın sürece. Sosyal medyada görüyorsunuz yani kanguru adamı dövüyor. Kim bilir adam ne yaptı halbuki. Hani sosyal medyanın etkisi gerçekten çok. Oradan gördüğün şeyle korkuyorsun. Oradan gördüğün şeyle böyle ne bileyim değil mi? Yönleniyorsun.
Etkisi altında kalıyoruz.
Halbuki gerek yok. Kanguruların hepsi bir değil çünkü. İnsanların hepsinin bir olmadığı gibi. Yani sosyal medyanın etkisi altında kalmayın derim. Ne yapıyoruz? Evden çıktık.
Adres arıyoruz.
Adres arıyoruz. <laughs> Bir yere davetliyiz. Oraya gidiyoruz. Nereye gittiğimizi söylemeyeceğim. Sardırmayın. Gidene kadar bekleyin, sardırmayın. <laughs> Şimdi oradan diyecek ki Şen abla, ben hiç sardırmadan seyrediyorum. Biliyorum zaten. Yorumlardan belli oluyor zaten. Hani nasıl bir şekilde seyrettiğiniz. O yüzden. Geçen de bir şey konuşmuştum. O yüzden bir tane artık ne diyeyim?
Ucu dokunmuş demek ki. Hani öyle diyeyim, böyle kibarca söyleyeyim. Ucu demek ki dokunmuş ki biri gelmiş böyle hemen yorum atmış bana. Şey demiş, hani Türkleri niye kötülüyorsun? Türkler ucuz mu çalıştırıyor falan filan. Zaten orada bütün Türkler demedim, bazı Türkler demiştim. Türkiye'den çocuklar geliyor da hani ucuza çalıştırıyorlar falan mevzusu var ya.
Hı.
Bazı Türkler demiştim ki oluyor da demek ki sen de aynı şeyi yapıyorsun ki ucu biraz dokundu ya, geldin hemen. Ha. Ki olan şeyleri söylüyoruz biz. Biz burada gördüklerimizi söylüyoruz. Biz burada yaşadıklarımızı söylüyoruz. Kaç tane öğrenci çocukla değil mi? Konuşuyoruz, görüşüyoruz hani. Ki yapıyorlar.
Ya
Türkiye'den yeni gelen arkadaşlar edindim ben mesela. Bir tanesi sağ olsun benim iyi takipçimdi. O bile söyledi Türkiye'den yeni geldiğim için böyle böyle.
her milletin, her memleketin iyisi, kötüsü, doğrusu, yanlışı var.
Aynen.
Hani biz burada kendi milletimizi, kendi memleketimizi kötüleyecek değiliz. Kesinlikle öyle bir şey olmaz, olamaz.
Aynen.
Hani bazı densizler oluyor, bunu yapıyorlar.
Yapmayın, yapılmasın. Hani öğrencilere yardım edilsin, yeni gelenlere yardım edilsin.
Hani
Ben bunu dile getiriyorum. Kötü bir şey mi söylüyorum? Yok, kötü bir şey de söylemiyorum.
bizim bizden başka dostumuz yok. Bu doğru. Biz birbirimize yardımcı olacağız, birbirimizi kollayacağız, koruyacağız ama bunu suistimal edenler var. Yani olmasın, olmaz inşallah.
İnşallah düzelirler.
Yani 25 senedir de burada görmediğimiz kalmadı. Biz de yüzlerce işçi çalıştırdık yanımızda.
Aynen.
Koruyup kollamamız gerekiyor. Yardımcı olmamız gerekiyor.
Dediğim gibi yani. Benim de çocuklarım var 20 yaşında, 21 yaşında. Hani benim çocuğum yaşında çocuklar gelenlerde, üniversite öğrencileri. Hani insan üzülüyor. Zaten küçük küçük evlerde yaşıyorlar. Aileden hasret uzakta yaşıyorlar. Hani ne bileyim ya, şöyle biraz düşündüğünüz zaman yardım etmemiz gerektiği yerde hani daha da kötüye çekmeyelim. O zaman zaten bir video daha olmuştu. Hatırlıyor musun? İntihar etmişti yazık çocuk. Kendilerini yalnız hissediyorlar. Geri geliyor, parasız kalıyorlar. Aa, McDonald's almak için, bilmem ne almak için 3-5 kuruş böyle birkaç videoda da gördüm. Öğrenci bir iki kişi böyle video yapmış. Böyle paralarını, bozuk paraları böyle ayırıyorlar. Buna McDonald's alırız, buna şey yaparız. Hani millete yemek taşırken kendileri aç gidip geliyorlar. Yani var böyle. Hani yurt dışına çıktı diye, burada lüks yaşıyor diye düşünmeyin yani. Ailelerine yük olmamak için burada da gerçekten zor şartlar altında da çalışıyorlar. Allah kolaylık versin diyeceğim. Ve yardım etmeniz gerekiyor ya. Ben yine onu bilir, onu söylerim. Kendi çocuklarınızın yerine koyun. Anne baba olarak düşünün.
Öyle neyse. Ben böyle konular için sinirleniyorum.
Sen bana konuyu anlat, ben de sinirliyim.
Yok hani söylüyoruz ya biz her seferinde. Gelen kişilere yardım edin, gelen şeylere yardım edin. Hani ucuza çalıştırmayın. Ah Türkiye'den gelmiş ucuza hemen çalıştırayım diye kapmayın. Hani bunları söylüyoruz. Bayan mı artık erkek mi ne bileyim gelmiş. Aa Türkleri kötülemek için mi yapıyorsun? Yok sen İngilizce öğren, İngilizce öğren, İngilizlere yayın yap bilmem ne. Dedim ucu dokunuyor galiba. Ucu dokunmasa gelip böyle bir şey yazmaz.
Biz burada ne vatanımızı ne milletimizi ne yani Türkleri ne kimseyi kötülemek gibi bir şeyimiz olmaz, olamaz zaten. Hani belki bilmiyorum nereden, belki tersinden anlamıştır. Ama burada olmadığını da savunamazlar herhalde.
Yabancılar bile
Bilmiyorum. Belki burada yaşıyordur. Belki yurt dışında başka bir yerde yaşıyordur ama burada
aynen. Burada yaşıyorsan gel bir savun hadi burada böyle bir şey yok diye de hadi.
hani ben bunu en basitinden Ali bile defalarca söylüyor.
Diyemezsin ki.
Dayı diyor 6 ay beni diyor yok parasına çalıştırmışlar hiçbir şey bilmediğim için.
Ya, ya.
Çocuk 6 ay boyunca yol gitmiş, boy sıra gelmişti. Hani dolmuş otobüs parası gibi bir şeye. Hani onun gibi yüzlerce örneği var. Ne olursa olsun bizim her birine, her bir kardeşimize sahip çıkmamız gerekiyor ki biz elimizden geldiği kadar biz ulaşabildiğimiz, görüşebildiğimiz herkese evimizi, kapımızı açarız, yardımcı olmaya çalışırız.
Bir de öyle bir şey olsa ki hani nereden anladın, nasıl anladın bilmiyorum da konuları. Öyle bir şey olsa ki neden ben buradan bağırayım ki gelen Türklere yardım edin, gelen Türk çocuklara yardım edin diye. Niye bağırayım yani, değil mi? Niye sesleniş yapayım? Niye sesimi duyurmaya çalışayım?
Şurada 3 ay, 3 ay, 4 ay oldu olmadı.
Hı?
Yani bir Türk öğrenci çocuğu vefat etti. Bu sahipsiz çıkılmadığında, yalnız kaldığında hani o bahsettiğimiz konulardan dolayı sıkılmış, bunalmış belki de.
Ben her zaman diyorum şöyle etrafta görüyorsunuz ya. Başka ülkeler, başka milletteki insanlar birbirini böyle sıkı sıkı tutuyor. Hani böyle bir geçen bir hikaye anlattın ya sen mesela benzinlikte çalışan çocuk. O beynime yer etti benim. Ne kadar doğru. Kendi milletinden bir çocuğu görüyor benzinlikte çalışıyor diye. Diyor ki hayır benim milletimden bir çocuk diyor gelip benzinlikte çalışamaz. Adam da şey değil mi? İş sahibi. Diyor şu kartımı verin gitsin güzel bir yerde hani çalışsın. Biz ne yapıyoruz? Yapmamamız gereken şeyleri yapıyoruz. Boyuna birbirimize çölme takmaya çalışıyoruz. Mesela gelip bana yazan da Türk yani. Demiyor ki bu kadın Türkleri korumaya çalışıyor. Hani Türkler yurt dışına çıktığı zaman ucuz çalışmasın, kaliteli yerde çalışsın, birbirlerine insanlar yardım etsin, bilmem ne etsin diye söylüyor demiyor da. Aa işte sen Türkleri mi kötülüyorsun? Ben doğruları konuşuyorum burada. Ben gördüklerimi konuşuyorum. Burada yaşıyorsan hadi çık da söyle hayır böyle şeyler olmuyor diye. Söyleyemezsin.
Ve orada ben zaten herkes için de konuşmamışım. Orada demişim ki bazı Türkler, bazılarımız böyle yapıyor. Hani yapmamamız gereken şeyi yapıyor. Çocuklarımız gibi sahip çıkmamız gerekiyor demişim.
Ben kendimden söyleyeyim o zaman. Ben buraya ilk geldiğim zaman bir iş için işte gündüz çalışıyordum, gece de çalışıyordum. Gece gittiğim işe saat 6'da başlayıp gece 12'de bırakıyordum. 2 hafta sonunda iş sahibi Türk bir arkadaş kalktı, dedi ki 2 haftalık senin deneyim şeyin bitti. Hayırlı olsun, artık sen bugünden itibaren sana maaş ödeyebiliriz. Nasıl dedim abi? Nasıl?
Buyurun.
2 hafta sonra 14 gün sonra her gün çalışmışım. Pazartesi pazar, yani 7 gün boyunca her akşam her gece gitmişim.
Güya deniyormuş. Parasız.
Ondan sonra biz de sormadık hani Türktür bize yardımcı olur veya ne bileyim hani biz güvendik işte yabancı çalışana kadar bir Türk abimize arkadaşımızın birinin yanında çalışalım diye birisinin tavsiyesiyle de gittiydik. Bir de o var yani, birisinin tavsiyesiyle gittik. Gece sabah 6 başlıyor, yani özür dilerim. Akşam 6 başlayıp gece 12 çalışıyorduk. Çoğu zaman 1, 2, 2.30 buluyordu. Gece mesaisi yapıyorduk. 14 günün sonunda bana dedi hayırlı olsun dedi. Bundan sonra dedi, ben de çalışabilirsin.
Ben bundan sonra ödenecek maaşın yani. Welcome to Australia. Hani Türkler olarak. Bazı Türkler olarak. O şekilde söyleniyor işte.
Yani Türk kötülemek değil. Bunlar var diye söylemişler eşim. Yani bu başka
Yaşanmışlıklarımız da var, görmüşlüklerimiz de var, anlattıkları da var insanların hani o şekilde. Ama kendimi anlatmama da gerek yok. Beni bilen biliyor. Ben söyleyeceğimi de zaten direkt söylüyorum. Kimseden bir de korkum olmaz. Ha, o yüzden neresinden anlıyorsa orasından anlamıştır. Hatta batmıştır bazen, böyle iğnelenmiştir. Demek ki yaptı ki rahatsız oldu.
İngilizce ile ilgili bir şey söyledin. İngilizce program yapmıyor ki.
Ha.
Yani belgesel programı çekmiyor ki.
Ben İngilizce de çekebilirim vloglarımı. Benim takipçilerimin çoğu Türk. Ve Almanya'daki Türkler, Türkiye'deki işte zaten Türkler. Çoğu Türk.
Kanalın ismi Gurbetçi Anne Günlüğü.
Hı? Kanalımın ismi de öyle. İngilizce vlog seyretmek istiyorsan sen git İngilizce seyret. Başka vloglar var, İngilizce vloglar. Hı. Biz adresi bulduk da adrese gitmeden önce şöyle bir shopta gezelim dedik. Ben o gün ekmeklerini aradım, onu bulamadım, ondan bakacağım. Sopa ekmeklerim var. Krosan da aldım. Ha, pizza tabanıymış. Bunların şeyleri vardı ya. Aa, orada orada. Ondan alacağım.
Allah Allah, sıcak. The fresh. Yeah.
Yeah, sorry, they're like really warm.
Yeah. Taze bak.
Hı.
Oy çok güzel. Şeyle Eyşan'la biz aradık bundan.
Öyle mi?
Ha.
Bugün yanına hemen bir
Sen seviyorsun ya peynir sarıyorsun, domates falan.
kıyas peynir falan.
<laughs> Domatesin fiyatı 13.50. Görüyorsunuz değil mi? Ha, yumuşamış bunlar da. Salatalık 5.90. Biberin fiyatına bak, 14.90. Ay yok, domates. Ben kapsikım sandım bunu. Domatesmiş bu da. Sarı. Şuna bak ya, sarı domates. Biz küçükken var mıydı bu sarı domatesten?
Yok.
Yoktu bence. <laughs> Bu ne? Bu nasıl bir sarımsak? Nerede yetişiyorsun sen?
Organik sarımsak mı?
Ana, ben ilk defa görüyorum. Organikmiş. İnanamam ya. Buna kesin bir hormon koymuşlardır. Bir avuç. Kesin. Aa, bu da minicik minicik. Hani değişikleri görünce şaşırıyorum, size de gösteriyorum. Valla. Ha, sushi'leri de yapmışlar, koymuşlar. Aa, görüyor musun? Çeşit çeşit. Eyşan'ın en sevdiği. Eyşan'ın sevdiği şöyle şeyli salatalı oluyor. Evet, hemen biraz da muz aldık. Muz zaten yeniyor evde. Şu domates alayım da bunlar da çok yumuşak. Şey, sert olandan. Bunlar da böyle saksısında. Güzel kokuyor. 4 dolar şu. Naneler de öyle 4 dolar 5 dolar. Şöyle azıcık azıcık koyuyorlar. 4 dolar 5 dolar. Eyşan en sevdiği sushi. Almış, hadi bakalım. Şu bakayım be. Sarısından da al. Pembe bir sarı. Aa, o da güzel. Bu daha güzel aslında.
Bu sarı. Bu evet.
Şeyi nasıl? Bu soğuk suda sertleşiyormuş. Ben bunları seviyorum şöyle. Gülen surat. Pembe mi alayım, sarı mı alayım? Sarısından da alayım. Değil mi? Aa, bu da mı aynı ya gene? Aa, bu da şeymiş. Bu da sertleşenden. Bu iki taraflı. Ben şundan bir alayım. Devamlı öbürlerinden alıyordum. Bundan bir deneyeyim. Şundan da alacağım ama. Yani bizim usul. <laughs> O Eyşan'ın usulü, bunlar benim usul. Heh.
Öyle.
Keyfe bak, yapmaya bak. Hı, hadi çıkıyoruz.
Evet, sıcak ekmek geliyor. Sıcak ekmekten yiyeceğim ben.
Peynir var.
<laughs> Peynir almadık. Peynir ben çok yemiyorum ki, sadece ekmeği yiyeceğim. Oğlum. Eşan diyor ki sadece 17 dakikada girdik çıktık diyor. Dedim kız kıza olsaydık orası 1,5 saat falan sürerdi. <laughs> Babayla abi hemen hızlı hızlı aldık ve çıktık.
Tek tek.
Şaka şaka.
Tek tek rafı incelemeye fırsatınız olmadı. Siz bir daha gelirsiniz akşamleyin.
<laughs> Ekmek. <laughs> Ay. Türkiye'de de vardı ya böyle hani anneniz ekmeğe yollardı da ucunu yerdiniz. Nasıl bir lezzetliydi o ekmek. Değil mi?
Öğlene kadar ekmek biterdi ama
Vallahi. Ucunu yiye yiye eve giderdik. Şimdi nerede öyle lezzetli ekmekler? Acaba şey miydi ya? Hani böyle az diye mi? Hani daha çok şey böyle lezzetli oluyordu. Aldığımız gofretler, o çokomeller, şunlar bunlar falan. O kadar lezzetli oluyordu ki. Şimdi koli koli de alsan
tadı olmuyor.
lezzeti yok.
Bir de eskisi gibi doğal ürünler, doğal malzemeler kullanmadıkları için
Evet, her şeye bir şey katıyorlar değil mi? Sıcak ekmek. Şu ekmeği hadi azıcık ekmek atıştırayım.
şekeri bile şey yapmışlar. Mahmut Hoca anlatıyordu geçen gün.
Ne yapmışlar?
Mısır şekeri kullanıyormuş. Hani palm sugar kullan, ondan değil, ondan da daha aşağı seviyede bir şeymiş.
Aa, palm sugar. Ay.
Hani çok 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 ucuz şekerin üçte bir fiyatına, ucuz şekerin, o palm şekerin üçte bir fiyatına geliyormuş. Çin tarafından geliyormuş genelde.
Düşün artık neler yiyoruz. Bir arada çıkardılar diye pirinci şey yapıyorlar.
Plastik.
Plastik diye. Anam ne çok korktuydum o zaman ben. Oluyor oluyor, her şey oluyor.
Bizim evde en çok pirinç tüketiliyor herhalde, değil mi?
Evet, bizim evde de en çok pirinç tüketiliyor.
O zaman ileride sağ veriyoruz.
Biz adresi bir daha arayalım. O arada biraz ekmek atıştıralım.
Yeah, buradan.
Hadi bakalım. Oo, yemeğimizi de yiyelim. Geldik eve, biz geldik. Hemen bir çorba içeceğiz. Bir yemeğimizi yiyeceğiz. Hı? <laughs> He? Al hadi. Karnın tok değil mi? Zibidi seni. Al. Hı. Evet, bizim çiğ köftemiz gibi onların da çiğ köfteleri var. Bu ne ki? What's this?
That's oil, olive oil.
Oil? Aa, olive oil.
Olive oil, yes.
Zeytinyağıymış.
Salatalar falan değişik. Değişik şeyleri var.
Aynen.
Lezzetleri.
Silecek çalıştır silecekleri. Silecek yetmiyor değil mi? Oo. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Evet, bitti. <laughs> Çok güzeldi. Eve doğru gidiyoruz. Ama nasıl bir yağmur? Biz arabaya bindik, yağmur başladı. Geçen gün alışveriş yaparken de böyleydi. Olcan geliyor mu?
Yağmur değil mi fırtına başladı.
Vallahi maşallah nasıl yağıyor.